Belediyede yaptığımız incelemede özel kalem adına alınan ev mobilyalarının da Gökçek'in evine gittiğini gördük. Bunu da soruşturuyoruz. Yani sadece evi satın almamış, eşyalarının da parasını belediyeye ödetmiş. Maalesef durum budur. Biz Ankara halkının bir kuruşunun hesabını sormakla görevliyiz. Gerisi yargının işi. Umuyorum ki bu mahkeme kararı çok net. Yargıtay aşamasını beklemeden evi tahliye etmesi beklediğim bir davranış. Aslında beklemediğim bir davranış ama olması gereken odur. Seçimden önce verdiğimiz sözün en büyüğü Ankara halkına israf etmeden şeffaf, katılımcı ve paylaşımcı bir yönetim getireceğimizi, bir zihniyet değişikliği yapacağımızı ve tarafsız bir şekilde Ankara halkına hizmet edeceğimiz sözünü vermiştik. Proje nedir diye soranlara da en büyük projemiz aç ve açıkta kimseyi bırakmamak ve Ankara'dan kazandığımızı yine Ankara halkı için harcamak ve Ankara halkını bütün yönleriyle zengin etmek diye söz vermiştik. Yakında seçimden önce sunduğumuz 100 projeden kaç tanesini gerçekleştirdik, kaç tanesini gerçekleştiremedik. Bunların sunumunu yapacağımız büyük bir toplantıda yapıp Ankara halkına söz verdiğimiz gibi hesap vereceğiz. Belediye başkanlığımız süresinde Türkiye'ye örnek olacak, şimdiye kadar hiç uygulanmamış ve belediyecilikte devrim yaptığımız birçok uygulama var. Bunları da kamuoyuyla ve basınla paylaşacağız. Örnek alındık. Karşılığında dünya çapında ödüller de aldık. Ve biz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin adil bir şekilde, israf etmeden, tarafsız bir şekilde, kaynakları boşa götürmeden ve dürüst bir şekilde yönetileceğini bütün dünyaya göstermek istedik ve çok şükür bugüne kadar da bunu başardık. Aynı yolda devam edeceğiz ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin dürüst bir şekilde yönetilebileceğinin ispatını yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. En büyük amacımız turistleriyle beraber Ankara halkını yaşadığı yerde mutlu olan, betona değil yeşile, beton bloklara değil güneşe öncelik veren, halka öncelik veren yönetimimiz aynı şekilde devam edecek. Amacımız şu, Sayın Başkanımın belirttiği gibi artık belediye meclisinde şimdiye kadar gördüğünüz olayları görmek istemiyoruz.
Elbette çoğunluğumuz olduğu zaman da o çoğunluğa dayanarak demokrasiye aykırı bir şekilde yönetimimiz de olmayacak. Ama Ankara halkına şunun müjdesini verebilirim. Ankara'da bundan sonra mevcut belediyelerin üstüne çok daha fazla belediye katmak suretiyle ve belediye meclisine çoğunluğu sağlamak suretiyle inşallah tabiri caizse şimdiye kadar topal ördek olarak adlandırıldık ama hiçbir zaman şikayet etmedik, hizmet etmekten de geri kalmadık ama inşallah mecliste çok sayıda belediye başkanımız ve belediye meclis üyelerimizle birlikte Ankara'yı bize emanet edilen şekilde Cumhuriyet'in başkenti ve dünya başkentleriyle yarışır bir Ankara yapmaya devam edeceğiz ve inşallah başaracağız. Ben şimdiden emek veren, verecek olan herkese çok teşekkür ediyorum ve kendimi de Ankara halkına emanet ediyorum.